Adalarımızı işgal etmiş olman durumu değiştirmez, bir gece ansızın gelebiliriz demişti. Bu sözler bir yandan da hatırlayın bir sene öncesinde e, bu adalar üzerindeki silahlanma ve işgal halinin de aslında kabulü anlamına geldiği ifade etmişti. Onu da söyleyelim. Şimdi bugünkü e, bu görüşmelerin ardından çıkan bir bilgi var ki o da şu: yedi günlük işte Yunan adalarına e, vize e, çıkabileceğine dair böyle bir anlaşma olduğuna dair iki isim arasındaki görüşmenin ardından sağlandığına dair. Hangi adalar acaba söz konusu adalarda dahil mi buna bilinmez de böyle bir durum. Ama peki Cumhurbaşkanı Erdoğan tabii bir gece ansızın gelebiliriz demişti de e, ziyareti öncesinde Katimerini gazetesine verdiği röportajda tam da bu soruldu. Ne demek istiyorsunuz? Yani Yunanistan'a karşı mı bunu ifade ettiniz diye. Dedi ki bizi tehdit edenler bizden çekinmelidir. Ülkemizin güvenliğini tehdit eden terör unsurlarına karşı bir gece ansızın geliriz dedik, gereğini yaptık. Terör yuvalarını başlarına yıktık ve yıkacağız. Batı medyası bu sözlerimi çarpıtma gayreti içindedir dedi. O zaman tam da gülümseyerek başlamışken o zaman Mehmet Bey'e sorayım.
Şimdi,
Batı medyasının çarpıtması mı yoksa Erdoğan'ın ifadesinde ilettik?
<laughs> şimdi tabii e, ben de şeylerden bakma fırsatım oldu biraz e, eski e, arşivlere.
Evet.
Şimdi burada o kadar net ki, yani Yunanistan'a diyor ki kardeşim bir gece ansızın gelebiliriz. Bunun başka yere işte Batı basını mı çarpıtmış, Türk basını mı kim çarpıtmış, öyle bir çarpıtma yok yani. Sonuçta e, bazı şeyleri söylemeden söyledi diye söyleyemezsiniz. Yani zaman zaman hani gazetelerin e, asparagas haber yaptığı olur filan ama yani bu öyle bir şey değil. Sonuçta e, bir ülkenin lideri, cumhurbaşkanı e, bir konuşma yapıyor ve sözlerini aynen yayınlıyorsunuz. Bu, bu, ve orada e, işte terörü filan ifade edecek bir şey yok. Cümle doğrudan Yunanistan'a söylenmiş bir cümle. Türkiye'nin problemi bu aslında. Hani bugün işte ekonomik sıkıntı çekiyoruz, asgari ücret artacak mı, ne kadar artacak?
Evet.
Ya Türkiye bu e, işte gri listeden çıkacak mı? E, pir, efendim risk primi düşerse mutlu oluruz, artmasın diye endişe ediyoruz ve bir yığın sıkıntı yaşıyoruz.
Düşecek mi?
Aslında bütün bu sıkıntıların temelinde Türkiye nasıl içeride siyasette, hukukta e, liber, rasyonel bir şeye oturtamadıysa problemlerini, aynı şekilde dış politikada da biz bunun örneklerini gördük. Mısır'a işte Rabia dedik.
Evet, darbeci Sisi.
Tamam, Mısır'daki darbeyi eleştirebiliriz. Siyasetçiler bazen cümleleri biraz keskin de söyleyebilirler. Hiç bunda bir problem yok. Ama bu o ülkeyle ilişkilerinizi bitirip artık ben sana küstüm, bir daha seninle konuşmuyorum deme şeyi yok.
Evet.
Sonuçta siz ticari ilişkilerinizi sürdüreceksiniz, diplomatik ilişkilerinizi sürdüreceksiniz. Aynı şekilde Suudi Arabistan'la, Birleşik Amerika, Birleşik Arap Emirlikleri ile de hepsiyle, Rusya ile, dünyanın bütün ülkeleriyle Zaman zaman ülkeler birbirlerinin çıkarlarıyla çatışabilirler, çıkarları birbirlerinin ayağına basabilirler.
Evet.
Ama bu o ülkelerle ya da e, bütün dünyanın farklı ülkeleriyle ilişkilerinizi kesip onlara parmak sallamanızı gerektirmiyor. Bir dil kullanırsınız. Mesela e, Hamas'la ilgili de ilk zaman Türkiye dikkat ederseniz daha dikkatli bir kullanmıştı. Sonra biraz keskinleştirdi. Evet, bu da normaldir. Ama bu sizin e, mesela Birleş, e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin de bu konuda açıklamaları var. E, bir cihat örgütüdür, bilmem, yani çok sen bir sivil toplum kuruluşunun ya bir gazetecinin, mesela ben söylerim de söylediği gibi siz söyleyemezsiniz.
Evet.
Siz daha e, ilişkileri dikkate alarak e, bunları yapmak durumundasınız. E, Suudi Arabistan'ın işte Veliaht Prens'e bir yer şey söylendi. E, yani onu tırnak içinde söylüyorum, işte katil kelimesini bir gazeteci söyler, bir sivil toplum kuruluşunun şeyini söyler. Hadi diyelim ki siyasetçi de bir defa böyle bir şey dedi ama bunu bayraklaştırarak artık bunun e, tümüyle o ilişki, ülkeyle ilişkileri zedeleyebilecek bir boyuta götürmez. Götürdüğünüz zaman ne oluyor? İşte biz, herkes yazı yazdı. O zaman da Sayın Cumhurbaşkanı siz on beş Temmuz'un arkasında, darbe girişiminin arkasında Birleşik Arap Emirlikleri var, onun sermayesi var dendi.
Evet, evet.
Peki sadece finansörü demekte kalmadı, bu meydanlara da taşındı ve her şey söylendi.
Finansörü diyorlar.
Dolayısıyla bütün bunları eğer işte dikkatli diplomatik bir dil kullanmazsanız ya da diplomasi burada işlemezse, yani Türkiye'de bütün ülkelerin diplomatları niye vardır, Dışişleri Bakanlığı niye vardır? Bu ilişkileri zaman zaman siyasetçilerin yaptığı gafları bir anlamda düzeltecek, o diplomatik dille işlerin yürümesini sağlayacak bir şeydir.
Toparlamak için.
Üstelik ekonomik ilişkilerinizi de sürdürürsünüz. Mesela şimdi e, İsrail bahsinde söylenebilir belki ama İsrail'le ticaret yapılır kardeşim, İsrail'le de yapılır, Rusya'yla da yapılır, Amerika'yla da yapılır. Ama devlet olarak zaman zaman yaptırım uygulama şeyleriniz vardır. O marjlarınızı kullanırsınız gerektiğinde. Ama e, işte diyelim ki Hamas'la ilgili ya da Gazze ile ilgili böyle işte bir tarafta bir taraftan Gazze için ağlayıp ağıtlar yakıp hem iktidar hem de iktidara yakın çevreler açısından baktığımda mesela hem bunları yapıyorsunuz ama bir taraftan da eğer gemileriniz gitmeye devam ediyorsa, gemilerinize el sallamaya devam ediyorsanız orada bir problem var demektir. Yani bütün problem o.
Geleceğim oraya da ayrıca. Tabii, tabii. O, o kısma da ayrıca geleceğim çünkü o konuda e, iktidar, e, iktidara yönelik muhalefetin de tepkileri var. Sayın Mustafa Kurdaş da bizimle birlikte, Milli Gazete Genel Yayın Yönetmeni, hoş geldiniz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Tam da, e, sağ olun, çok teşekkürler. Tam da Erdoğan'ın bir gece ansızın diyerek değil de bu kez haberli bir şekilde gidişinden bahsediyorduk. Hemen bir...
Orada galiba bir şey söyleyeceğim. Neden şimdi böyle şey yapıyor? Muhtemelen Amerika'ya, Biden'a bir mesaj vermeye çalışıyor diye düşünüyorum. Bu
Ha, Biden'a nasıl bir mesaj veriyor olabilir peki burada?
yani Yunan biliyorsun oraya üs kuruyorlar.
Evet.
Dolayısıyla yani biz şey değiliz ya, bir bizi de görün ya, bizim ülkemizi ihmal etmeyin. Ben biraz öyle okumaya çalışıyorum.
Öyle bir mesaj olabilir. Olabilir.